Evet, e, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu yılki Logitrans Tea Talk görüşme ilk konuğu sizsiniz Ekol olarak.
Evet.
Biz tabii hep Ekol diyoruz ama Ekol kendisi lojistik sektöründe gerçekten bir ekol olarak niteleyebiliriz. Siz üç yüz altmışı nerede, e, bu ekolün neresinde görüyorsunuz?
Yani aslında e, hepimiz pandemiyle değişen bir dünyanın içine girdik. E, orada da gördük ki e-ticaret günden güne artacak ve gelişecek. E, bu noktada da aslında biz e-ticareti daha farklı bir bakış açısıyla yürütmemiz gerektiğine karar verdik Ekol olarak. Ve Ekol üç yüz altmış markası doğdu böylelikle. E, zaten Ekol'ün e, verdiği hizmetler hep uçtan uca müşterilerine hizmetler sunduğu için de aslında Ekol üç yüz altmış tarafında bu üç yüz altmış derece bakış açısı da aslında kapsayıcılığı ve aslında bütün hizmetleri e-ticaretle ilgili müşterilerimize sunabilmekten geçiyor.
Ee, biraz e, lojistik sektörü açısından ve e-ticaret açısından baktığımız zaman Ekol üç yüz altmış e, bu coğrafyada nasıl bir hizmet yelpazesi sunacak? Biraz onu özetleyebilir miyiz?
Ee, bahsedeyim. Ee, ya aslında bir ürün ailesi var. Ee, Ekol üç yüz altmışın bir ürün ailesi var. Ve bu ürün ailesi çerçevesinde aslında müşterilerine hizmet sunuyor Ekol üç yüz altmış. Ee, bu aslında işte web sitesi dizayn edilmesinden başlıyor. Yani, e, satıcılar için, e, müşterilerine ulaşabilecekleri web sitesi dizayn etmeden başlıyor. Ama diğer bir satış kanalı olan pazar yerleri olan pazar yeri entegrasyonlarıyla devam ediyor. Hem Türkiye'de hem de global arenada aslında, e, pazar yerleriyle entegrasyonu sağlıyor. Buradan alınan siparişlerin, e, depoya iletilmesi, fulfillment dediğimiz katmana, orada siparişlerin hazırlanması ve kargo operasyonuyla, e, teslim edilmesine son tüketicilere kadar böyle bir yelpaze var. E, bu hem Türkiye'de hem, e, başka coğrafyalara kodlanabilecek bir yapı. Ama tabii ki, e, e-ihracatın günden güne artmasıyla da bizim Crossborder ismini verdiğimiz e-ihracat ürünümüz de aslında devreye giriyor. Türkiye'den, e, dünyanın her yerine, e, müşterilerimiz ürünlerini gönderebilecekleri bir yapı aslında bu. E, böyle bir ürünle devam ediyoruz. E, onun haricinde de bazı pazar yerleri, özellikle yurt dışındaki büyük işte Amazon, Walmart, işte Zalando gibi pazar yerlerinin fulfillment hizmetleri var. E, bazı müşterilerimiz de bu pazar yerlerinin fulfillment hizmetlerinden yararlanmak istiyorlar. Onların da aslında, e, oraya ürünlerini götürmekle ilgili de Ship to M P dediğimiz, Ship to Marketplace dediğimiz bir ürünümüz var. Böyle bir ürün ailesiyle bütün hizmetleri kapsamaya çalışıyoruz müşterilerimiz için.
Ekol ile Ekol üç yüz altmış arasında nasıl bir sinerji e, yaşıyorsunuz ya da planlıyorsunuz?
Aslında, e, Ekol, Ekol üç yüz altmış iç içe geçmiş, e, girift bir yapı var tabii ki. Çünkü halihazırdaki bazı altyapıları, Ekol'ün o güçlü I T özellikle altyapısını kullanıyoruz. Ama onun üzerine de, e, koyduğumuz bir dijital dönüşüm var. E, çağa ayak uydurmak anlamında da, e, yenilikçi, e, yazılımlar, yenilikçi teknolojileri tabii ki Ekol üç yüz altmışta daha fazla hayatımıza sokmuş durumdayız. Bu anlamda da her gün gelişen, e, dünyaya ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ee, iki bin yirmi dört veya beş yıllık bir perspektiften baktığımızda Ekol üç yüz altmışı üç yüz altmış derecenin tümünde hizmet verebilir halde görebilecek miyiz?
E, tabii ki ha, yani biz iki bin yirmi üç yıl içerisindeyiz. Bu yıl bitmeden zaten bütün hizmetlerimiz aktif, hizmet verir e, durumda. E, iki bin yirmi dörtte de farklı coğrafyalara yayılarak devam ediyor olacak. E, ilk etapta Amerika, Amerika çok büyük bir coğrafya e, ve çok büyük bir nüfus ve çok e, büyük bir tüketim toplumu. Bu anlamda da zaten büyük bir potansiyel barındırıyor. Biz e-ihracata baktığımızda da zaten e, görüyoruz ki Amerika çok büyük bir e, e-ihracat alımı yapıyor Türkiye'den. E, bu anlamda coğrafi olarak ve hizmet yelpazesinin de farklı farklı alanlara yayılmasıyla Ekol üç yüz altmış büyüyor olacak, gelişiyor olacak, yeni alanlara giriyor olacak bu anlamda.
Evet, ben de coğrafi olarak hedeflerini soracaktım ama onu tam olarak ifade ettiniz mi yoksa eklemek ister misiniz? Coğrafi hedefi.
Yo öyle yani aslında biz e, Türkiye'deki bir satıcının, ihracatçının diyelim, e, son tüketiciye ulaşabilmesi için aslında cross-border ürünümüzde bütün altyapıyı sağlamış durumdayız. E, ve şu an iki yüz otuz ülkeye e, satıcılar ürünlerini gönderebilirler ve son tüketicinin evine kadar bütün işte aradaki gümrük işlemleri, bütün o prosedürleri biz e, müşterilerimiz adına hallediyoruz. E, aslında burada kritik nokta bir değer yaratıyoruz. Bu değerleri, değeri de müşterilerimize aslında sunmak istiyoruz. Böyle bir e, bakış açısıyla yola çıktık.
O zaman dış ticaretle ilişkilendirdiğimiz zaman siz onlar için e, önemli bir e, paydaş, bir partner olacaksınız tabii ki.
Tabii ki yani e, özellikle Türkiye'de kayıtlı dört yüz küsür bin e, e-ticaret satıcısı, e-ticaretin içinde olan firma var. E, tabii ki e, Türkiye'ye baktığımız zaman yüzde yetmiş beş, yüzde seksen aslında tek bir pazar yeri, akla gelen e, pazar yerinde herkes zaten e, biliyordur, akla gelecektir. Ama tabii ki önemli olan yurt dışı pazarı, döviz girdisi ve e-ihracatın önünde de şu an bakanlığımız nezdinde de çok fazla e, yönlendirme ve teşvik var. Bu anlamda da biz e, taşın altına tabiri caizse elimizi koyuyoruz ve e, Türkiye için, Türkiye ihracatı için, e-ihracat için de elimizden gelen bütün desteği bir paydaş olarak göstermeye devam edeceğiz.
Bu ihracat veya e-ihracat diyelim, e, bir sektörel bir yoğunlaşma alanınız var mı yoksa veya uzmanlık anlamında, yoksa genel olarak tüm yelpazeyi kapsayacak mısınız?
Aslında e, bütün bu bahsettiğim işte fulfillment ürünü de, işte delivery platform dediğimiz kargo ürünü de aslında hepsi yazılım tabanlı ürünler, hizmetler. Tabii ki e, ne olursa olsun lojistikte fiziki dünya hayatımızda var olacak, olmaya devam edecek. E, hepsi aslında ayrı e, know-how'ların olduğu yapılar. E, biz burada harmanlayıp hepsini bir arada tek bir elden, e, yani bir müşterimiz kapıyı çaldığı zaman anahtar teslim, bütün hizmetleri alabileceği entegre bir yapı oluşturduk. Aslında kritik noktada, bizim değer yarattığımız noktada orada ön plana çıkıyor. E, E-ihracat çok önemli, odaklanıyor olacağız. Cross-border ürünümüz orada kritik bir nokta. Ama e, işte cross-border ürünüyle sevk edilen ürünlerin işte Almanya'ya bakarsak yüzde elli yüzde altmış iade oranları var.
Bu iade oranları da yönetmek, Türkiye'ye ürünü getirmek de değil, gittiği coğrafyada belki ürünleri fulfillment hizmetine alıp e, sipariş, aynı ürüne bir sipariş geldiği zaman oradaki e, depodan çıkmak daha büyük bir değer yaratacaktır. Böyle bir sinerji planlıyoruz.
Ee, bir profesyonel olarak ekolde önemli bir rolünüz var. Ee, hayalinizde e, bir şey var mı? Ekol görmek istediğiniz, Ekol üç yüz altmışı görmek istediğiniz beş yılda diyelim nerede görmek istersiniz?
Yani Ekol üç yüz altmışı e, global bir aslında oyuncu olarak görmek istiyoruz. E, evet, Türkiye'den çıkan bir e, yapı e, ama e, şu anki e, konumlanmamız e, ülkeye, e, ülke, ülkedeki ihracatçıya, ülkedeki satıcıya e, yarattığımız değer yargısı büyük. Bu anlamda da global bir oyuncu olup e, farklı coğrafyalarda bayraklar dikip ya da çok kuvvetli stratejik partnerlerle ilgili coğrafyalarda büyümeyi hedefliyoruz. Ee, belki de üç ya da dört kıtada e, operasyon yapan partnerlerle veya kendisi böyle bir yapıyı hayal ediyoruz diyebilirim.
İnsan gücü ve altyapı anlamında e, neler söyleyebilirsiniz? Şu anki mevcut durumda Ekol üç yüz altmışın insan kaynağı gerek nicel gerek nitel olarak soruyorum tabii bunu.
Söyleyeyim. Ee, yani aslında Ekol üç yüz altmış, Ekol gibi büyük bir e, yapının içerisinde bir startup gibi hareket ediyor.
Evet.
Böyle olması gerekiyor zaten.
Tabii.
Ee, öyle bir bakış açısında olduğunu söylemem lazım. Ee, tabii ki hani e, şu an her geçen gün büyüyen bir ekip yapımız var. Ee, ağırlıklı olarak biz daha çok işi yöneten, e, işte özellikle ürün yönetimi tarafında çok kuvvetli bir yapı oluşturduk. E, ne kadar burada kuvvetli bir yapı olursa da zaten ürünlerin gelişimi ve ilerlemesi e, fiziki dünya ile operasyonlarla çok daha hızlı bir e, bağ kuracaktır diye düşünüyoruz. Bu anlamda böyle bir yapılanmamız var. Ama kritik nokta tabii dönüp dolaşıp dijitale, dijitalleşme dediğimiz yerde de aslında e, I T kaynaklarına geliyor. E, son zamanlarda zaten bütün şirketlerimiz yaşıyordur I T kaynağındaki kısıtı e, ve aslında azlığını. Bu anlamda aslında biz güçlü bir e, I T ekibi Ekol üç yüz altmış içinde de e, bulundurmayı ve dedike ekiplerle ve yine başka partilerle de işbirliği yaparak e, süreçlerimizi ilerletmeye devam ediyoruz. Böyle de olacak. Kritik gördüğümüz yer aslında I T alanındaki e, gelişmelere ayak uydurmak ve bununla ilgili aslında altyapıları sağlam bir halde devam ettiriyor olmak olacak.
Evet, teşekkürler. Son sorumu da fuarla ilgili sormak istiyorum. Fuarlar tabii çok önemli buluşma ve ilişkileri geliştirme açısından önemli bir sektörel misyon da var. İlk gün ama sizin e, genel olarak bakışınızı kısaca öğrenmek isteriz Logitrans hakkında.
Yani bence fuar hızlı başladı, güzel başladı. Böyle de devam edeceğini düşünüyorum. Ee, oldukça fazla e, standımızda ziyaretçimiz var. Ekol olarak zaten hep e, sektörde öncülük yapmaya çalışmışızdır. E, ve Ekol üç yüz altmış olarak da bu şu an Logitrans fuarında bulunmamız aslında değişen dünyaya ayak uydurduğumuzun da bir göstergesi. Bu anlamda da çok fazla talep almak bizi sevindiriyor. E, burada da yine müşterilerimizle e, bir araya gelmek çok sevindirici, çok mutluluk verici. Böyle bir fırsat olduğu için sizlere ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Ben de katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. E, bugünkü ilk konuğumuz Ekol üç yüz altmıştan Sayın Ali Doğmuş'tu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Başarılar diliyoruz fuarda da.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere.